Hayırlı olsun Tarık oğlum.
Sağ ol amca. Güvenin için sağ ol Baran. Projeyle ilgili birkaç telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
Heh. Gel kızım gel. Sana emanet, ben biraz dinleneceğim.
Tamam Kudret Baba. Hadi Baran, biz de odaya çıkalım. Biraz dinlen.
Sonra çıkalım. Biraz hava almak istiyorum.
Baran amca nasıl oldun?
Sağ ol küçük adam. Çok iyiyim.
Ama Baran amcan sözümü dinlemediği için tam iyileşemiyor Çınar.
Dilan'ın sözünü dinlemen lazım.
Anlaşıldı. Sizden kurtuluş yok.
Ay. Ponçikler takımı. Benim bünyeme bu kadar sevgi fazla geldi anneciğim. Ben odama çıkıyorum.
Hadi o zaman. Biz de biraz hava alalım.
Ben de meyve suyu hazırlayacağım. İyileşsin diye Baran amcam.
Tamam, ben de sana yardım edeyim.
Ben tek yapabilirim.
Peki madem öyle diyorsun.
Nerede bu adam ya? Alo İpekçim.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim Ayşe abla. Seni özledik.
Ben de sizi çok özledim.
O zaman bana hayır demezsin.
Nasıl yani?
Bugün halamın doğum günü. Ona sürpriz yapmak istiyorum. Bana yardım eder misin?
Hastane mi?
Evet abi. Berfin Hanım 1,5 yıl akıl hastanesinde yatıp tedavi görmüş.
Emin misin?
Aynen abi. Net bilgi.
Biraz daha tamam. Pipet de lazım.
Hemen getirelim. Al bakalım.
Baran amcaya portakal suyu, Dilan ve bana mişna suyu.
Tuğba, pirinç bitmiş mutfakta. Kilerden al da gel.
Tabii efendim.
Baran amcama mavi, Dilan ablama pembe, bana da sarı.
Pirinçleri getirdim hanımım.
Tamam. Dolaba kaldırırsın sonra.
Tamam.
Tamam, hazır.
O zaman hadi gidelim. Şimdi bekleyelim. Hadi gel bakalım.
Temiz hava iyi geldi.
Evet.
Seni böyle yeniden gülümserken görmek her şeyden daha güzel.
Mümkün değil.
O neden?
Çünkü bu dünyada senden daha güzel bir şey yok. Heh, destek kuvvette geldi. Küçük adam.
Kendi küçük ama kalbi kocaman. Hissettirdikleri sevgi kocaman.
Hepsini ben hazırladım.
Evet, ben elimi bile sürmedim.
Sağ ol delikanlı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Al bakalım sen de. Pipetini de açalım. Al bakalım.
Ekşi, keşke kendime de portakal yapsaydım.
Ben şimdi sana hemen sıkıp geleyim, tamam mı?
Gerek yok, gerek yok. Hem daha içmedim nasılsa. Ayrıca ben vişne suyunu daha çok severim. Değiştirelim mi?
Olur.
Al bakalım.
Allah kahretsin. Çınar içecek.
Yarışalım mı? Kim daha önce bitecek meyve suyumu?
Olur.